Enflasyon verisi bugün saat 16.30'da bizlere neler götürebilir, neler getirebilir? Şimdi bunları hep beraber inceleyelim. Şimdi Kasım ayı çekirdek tüfesi %0.3 gelmesi bekleniyor. Bir önceki gelen veri de aylıkta %0.3'müş. Yani %0.3 artış oranı bekleniyor. Diyelim ki enflasyon 0.3 gelmedi de çekirdek tarafta %0.4 geldi ya da 0.5 geldi çekirdek tarafta. Çekirdek ne demek arkadaşlar? Gıda ve enerji ayrıştırılmış olarak veri demek arkadaşlar. Burada gıda ve enerji yok. Ve dediğim gibi bu %0.3'ün üzerinde gelirse %0.4, 0.5, belki 0.6 olmaz ya, diyelim böyle geldi. O zaman enflasyon yükselme eğiliminde ve biz faizleri indirmeyebiliriz. Faizleri sabit bırakabiliriz Aralık ayında diyecek Fed arkadaşlar. Faizlerin sabit bırakılması da ons altın, ons gümüşü, ABD borsalarını aşağı yönlü etkiler. Yine aynı şekilde çekirdek tarafta yıllıkta da %3.3 olması bekleniyor. Gelelim manşet tarafında neler bekleniyor? Şimdi manşet tarafında aylıkta %0.3 artması bekleniyor. Bir önceki ay %0.2 idi. Burada bir yükseliş bekleniyor manşet tarafta. Eğer ki 0.3'ün üzerinde bir artış gelirse manşet tarafta, işte bu çok daha kötü etkiler. Çünkü bir önceki ayın üzerinde bir artış bekleniyor ve bunun da üzerine fazla bir artış olursa aylık manşet tüfede o zaman gerçekten ons altındaki geri çekilmeler daha sert olur. Bu şöyle demek anlamına geliyor. Artık enflasyon yükseliyor. Bir önceki aydan da beklentinin üzerinde artmış bir enflasyon var. Aralık ayında faizler inmez. Hatta daha da beklenti ileriye götürülebilir. Ocak ve Şubat ayında da Trump politikaları uygulandığında bu enflasyon daha da artacağından dolayı Fed faizleri indirmeze kadar gidebilir. Bu da ons altın, ons gümüş, hatta kripto paraları ve ABD borsalarını aşağı yönlü etkiler. Bu yüzden saat 16.30 çok önemli. Aynı şekilde manşet tarafta yıllıkta da artış bekleniyor. %2.6'ymış bir önceki ay yıllığı, şu anda %2.7 olması bekleniyor. Burada da yükseliş geldiği takdirde tüm kıymetli metalleri, borsayı, kriptoyu aşağı yönlü etkiler arkadaşlar. Peki bunun tersi olursa ne olur? Tersi olursa, beklendiği gibi gelirse, işte gördüğünüz beklentiler burada. Beklendiği gibi gelirse de ya da beklentinin altında bir enflasyon gelirse, o çok güzel, enflasyonla başarılı olduk. Enflasyonla mücadelede başarılı olduk. Artık gönül rahatlığıyla biz faizleri indirebiliriz anlamına gelir. O zaman da yükselişleri ivmeli olarak borsalar tarafında, ABD borsaları tarafında, yani ons gümüş, ons altın tarafında, kripto paralar tarafında da Noel Baba rallisi işte bugün başlayabilir arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Evet arkadaşlar, videomuzu çok fazla uzatmayalım.
Bayağı uzadı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı, açıklayıcı bir video olmuştur. Gelişmelerle birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.